Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Dostlar, genelde aynı konuya birden fazla video yapmayı onaylamıyorum. Şimdi kabir azabıyla ilgili diyelim bir videomuz var. İkinci, üçüncüye gerek yok. Ama adam kabir azabı videosunu eleştirmek için şöyle bir cümle kuruyor. Diyor ki, şimdi diyor kabri bir kenara bırak. Allah ölüm anını diyor ki, kabri niye bir kenara bırakıyorsun? Çünkü kabirle ilgili ayet yok, bulamıyorsun. Anlattığını, derdini söyleyebilmek için kabirle ilgili bir ayet bulamayınca ne diyor biliyor musunuz felsefeci, felsefeden anlıyor adam. Diyor ki, kabri diyor bir kenara bırak, daha iyisi var diyor. Sana daha iyisini soran kim? İnsanların ölüm anıyla ilgili olan ayetleri kabirden daha iyi ayet diye vereceğine, kabir azabını savunabilmek için kabirle ilgili bir ayet versene. Olmuyor mu? Olmuyor değil mi? Ama yorma kendini. Bu videonun konusu o değil. Bu videonun konusu SÜBHANEKE savunması. Bazıları daha halen SÜBHANEKE duasını savunuyorlar. Ben Çay TV'de uzun uzun anlattım. Ama felsefecinin kalbine oturmamış. Anlayamamış. Benim Meryem'den verdiğim örneği anlayamamış. Ben diyorum ki videomda, bakın kardeşim, Kur'an'ı puzzle, yapboz olarak alıp bu şekilde dua icat ederseniz birisi de çıkar Meryem kafirdir diye dua öğretir. Bir ayetten kafiri alır, bir ayetten Meryem'i alır, sesini çıkartamazsın. Çıldırmış. Felsefi olarak bunu mantıksız bulmuş. Diyor ki, eğer diyor o Sübhaneke'nin ayetleri Kur'an'da geçiyorsa seni niye rahatsız ediyor? Niçin okunmasın? Neden okunmasın? Şimdi bunu daha açık izah edebilmek için bu videoyu çekmeye karar verdim. Arkadaşlar, Allah derdini anlatmak için yeteri kadar dua yazmamış. Bizimkiler SÜBHANEKE diye dua öğretmişler. Ve bu SÜBHANEKE duasını da benim bizzat takipçilerim bile aralarında onaylayıp kabul edenler var. Ve bunu normal görüyorlar. Arkadaşlar, İncil nasıl 2000 tane oldu? Nasıl yüzlerce oldu? Sonra nasıl 4'e indi? Şu anda niçin çeşit çeşit İncil var? Ya da 4 İncil'e neden bir İncil diyorlar? Disiplin koptuğu için. Şimdi bir tane Sübhaneke'den ne olur? Eğer sen bir tane SÜBHANEKE'ye normal diyorsan, bu yapılabilir normal diyorsan, o zaman bir tane daha yapılsa bir mahsuru var mı? Zaten var da. İkincisine, üçüncüsüne zaten yapıyorlar. Ve bu da Kur'an'dandır diyorlar ve halen savunuyorlar. Dostlar, problem şurada.
Kur'an'da Allah'ın bize öğrettiği dualar var. Rabbim bize dua etmesini öğretiyor ve tavsiye ediyor. Şöyle deyin, böyle deyin diyor. Müminler şöyle der diyor. İnananlar böyle der diyor. Ama bunlar nedense birilerini kesmiyor. Adamlar ikna olmuyor ve bu insanlar ısrarla hele namaz konusunda kendi yapboz olarak ayetlerden icat ettikleri, her bir ayetten bir şey aldıkları, Cin 10, Rahman 78 alıyor, birleştiriyor, al diyor sana her namazda okuman gereken dua. İlginç değil mi? Şimdi arkadaşlar müsaadenizle ben size biraz önce kendi kalemimle yazdığım 5 tane örnek vereceğim. Kendim yazdım. Felsefecinin itiraz edemeyeceği metot nedir? Kur'an'dan. Şimdi ben kötü örnek verdiğim için benim verdiğim kötü örnekle iyiyi savunuyor. Ben de diyorum ki kardeşim iyisini yapmak normal mi? Tamam, Meryem'e hakaret etmedik, Firavun'a iltifat etmedik. Peki yapboz normal mi? Oradan bir ayet, buradan bir ayet alıp bir dua icat etmek normal mi? Şimdi ben 5 tane duamı size göstereyim. Bakın arkadaşlar. Bunlar benim Kur'an'dan icat ettiğim, haşa, Sübhaneke'ye rakip olsun diye çıkarttığım dualar. Şimdi bu birincisi. Birincisini art niyetli yaptım. Yani bu kötü niyetli bir dua. Bir hile var. Buyurun bakalım. Şimdi örnek yeni dua 1. Arkadaşlar bunun ilk 4 ayeti Duha suresi 3, 4, 5, 6. Ne diyor 3, 4, 5, 6? Rabbin seni bırakmadı ve sana darılmadı. Gerçekten senin için ahiret dünyadan daha hayırlıdır. Pek yakında Rabbin sana verecek de hoşnut olacaksın. O seni yetim bulup barındırmadı mı? Diye burada bitiriyorum. Sonra Taha 41'i aldım. Seni kendim için yarattım. Arkasından da Kalem 5'i aldım. Sen göreceksin, onlar da görecek. Bakın Duha suresi, Taha suresi ve Kalem suresinden ayetleri alarak böyle bir dua yaptım. Bu duayı ehli sünnet çok beğenir. Çok güzel. Neden? Çünkü seni yetim bulup barındırmadım mı diyor ayet. Yani Resul Muhammed'den bahsediyor. Arkasından da Taha 41'i koydum. Seni kendim için yarattım. İltifata bak. Alın size camiye tabela yapacağınız dua. Ve Kur'an'dan. Taha 41. Kur'an kardeşim, ayet ayet. Seni bir yetimken bulup barındırmadım mı da ayet. Seni kendim için yarattım da ayet.
Alın size ayet. Arkasından da kalem 5'i koydum. Sen göreceksin, onlar da görecek. Var mı itiraz eden? Hadi bakayım. Nasıl ama? Ama tabii bu yapboz bir dua arkadaşlar. Allah'ın Kur'an'da böyle bir duası yok. Bu SÜBHANEKE metodu. Ama anlayabilmeniz için ben bakın 4 tane daha örnek dua sizin için kaleme aldım. Buyurun. Bakın bu ikinci duamız. Birinci ayet Haşr 20. Cennet halkıyla cehennem halkı bir olamaz. Kazananlar ancak cennet halkıdır. Arkasından Cuma 4'ü koydum. Bu Allah'ın lütfudur. Dileyene veya dilediğine verir. Allah büyük lütuf sahibidir. Ondan sonra arkasına Münafıkun 9'u koydum. Ey inananlar! Paralarınız ve çocuklarınız sizi Allah'ı anmaktan alıkoymasın. Böyle davrananlar kaybeder. Arkasından da kalem 8'i koydum. Öyleyse yalanlayanlardan olma. Nasıl arkadaşlar? Güzel dua değil mi? Bakın. 4 tane sureden birer tane ayet. Buyurun size dua. Hem de Kur'an'dan. SÜBHANEKE savunanlar. İtiraz edinsene. İftira yok, hakaret yok. Ne var? Çok güzel bir dua var ve 4 tane ayet. Şimdi bir örnek daha vereyim Sübhanekecilere. Buyurun. Bu da yeni dua, üçüncü yeni duamız. Enfal 2. Müminler ancak Allah anıldığı zaman yürekleri titreyen, kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğu zaman imanlarını arttıran ve yalnız Rablerine dayanıp güvenen kimselerdir. Elhamdülillah. Arkasına Tövbe 20'yi koydum. İman edip hicret edenler ve Allah yolunda mallarıyla canlarıyla cihat edenler rütbe bakımından Allah katında daha üstündür. Kurtuluşa erenler işte onlardır. Nasıl? Arkasına da Yunus 1'i koydum arkadaşlar. Elif, Lam, Ra. İşte bunlar hikmet dolu kitabın ayetleridir. Nasıl? Bu duaya itiraz edebilir misiniz? Bakın hepsi Kur'an'dan ve çok güzel bir konu işleniyor. Bir tane daha arkadaşlar. SÜBHANEKE örneğinden. Bakın bu da dördüncü yeni duamız. Hud suresi 4. ayet. Dönüşünüz Allah'adır. O her şeye kadirdir. Ne güzel. Bunun arkasına Yunus 103'ü aldım. Sen ne kadar üstüne düşsen de insanların çoğu iman edecek değiller.
Güzel. Arkasına Rad 9'u aldım. O görüleni de görülmeyeni de bilir. O büyüktür, yücedir. Arkasına da İbrahim 19 aldım arkadaşlar. Allah'ın gökleri ve yeri hak ile yarattığını görmedin mi? O dilerse sizi ortadan kaldırır, yepyeni bir halk getirir. Nasıl arkadaşlar? Bu da gördüğünüz gibi inkar edemeyeceğimiz felsefi olarak bizim felsefeci arkadaşımızın, dedektif arkadaşımızın istediği bir dua. Sübhaneke'ye itiraz edemeyen buna da itiraz edemez. Eğer senin yazdığını kabul etmem, dedemin yazdığını kabul ederim derse başka bir şey tabii. Buyur kardeşim. Senin dedenin yazdığı mı daha güzel, bu mu daha güzel? Yoksa onu çok mu beğendin? Yoksa savunma gerekçen mi değişecek? Onu alimler yazmış. Alimleri mi savunuyorduk, metodu mu savunuyorduk? Bir tane daha arkadaşlar göstereyim. Buyurun. Bu da sonuncu yaptığım dua. Hicr 16. Andolsun biz gökte bir takım burçlar yarattık ve seyredenler için onu süsledik. Arkasına Nahl 5'i koydum. Bakın önce göklerden bahsediyor Allah, yıldızlardan bahsediyor. Arkasına da Nahl 5 güzel gider dedim. Hayvanları da o yarattı. Onlarda sizin için birçok faydalar vardır. Onlardan bir kısmını da yersiniz. Nasıl? Önce gökler ve yıldızları anlattım. Sonra da Nahl 5 ile hayvanların nimetini anlattım. Arkasını da İsra 9 ile şöyle güzelleştirdim. Şüphesiz ki bu Kur'an en, en doğru yola iletir. İyi davranışta bulunan müminlere kendileri için büyük bir mükafat olduğunu müjdeler. Nasıl dua? Güzel değil mi arkadaşlar? Yalnız bu duaları okurken o başta yazdığımları sileceksiniz. SÜBHANEKE öyle. Şimdi bakın SÜBHANEKE aslında nedir biliyor musunuz? SÜBHANEKE bu. Şimdi SÜBHANEKE bu ama siz bunları bilmiyorsunuz. Direkt Sübhaneke'yi okuyorsunuz. Ve Sübhaneke'yi savunan insanlar size diyorlar ki kardeşim bu Kur'an'ın özünde var. Bu Kur'an'ın içinde var. Bu Kur'an'ın uslubudur. Kur'an böyle okunur. Yunus'tan 10'u, Rahman'dan 78'i, Cin'den 3'ü alırız ve bunu her namazda Fatiha'dan önce okuruz. Şimdi burada Sübhaneke'yi okurken bunları okuduğunuzun farkında mısınız? Hayır. Hayır. Siz SÜBHANEKE diye bir dua okuyorsunuz. Bunların toplamına SÜBHANEKE denir.
Bunların toplamına SÜBHANEKE dendiği için siz kendi başınıza bir dua icat ettiğinizin farkında değilsiniz. Şu gördüğünüz tablo ile bunun arasında hiçbir fark yok. Sadece baştakiler silinmiş. Arkadaşlar bakın. Gördünüz mü? Buyurun. Buyurun. Şimdi soru şu. Halen Sübhaneke'yi normal görenler için söylüyorum. Ben bu yazdıklarımdan 114 tane yazıp bir kitap yaptırsam, kitapçıdan bastırsam nasıl olur? Hepsi Kur'an. 114 tane dua ya da 150 tane, 160 tane. Şimdi kes kopyala yapıştır diye bir nimet var. Böyle ben kalemle yazdım. Biz eski kafayız. Kalemi severiz. Kes kopyala yapıştır, istediğin kadar dua çıkar. Ne olacak şimdi? Bir tane bunu yapmak ile 150 tane bundan yapmak arasındaki fark ne? Bir tanesi helal, 150 tanesi haram mı diyeceksiniz? Bir tanesi caiz, 150 tanesi caiz değil mi diyeceksiniz? Üzücü olan ne biliyor musunuz? Bu kadar basit bir problemi anlatabilmek için bu kadar emek vermek zorundayız. Ve biz bunu manava kasaba değil, felsefeciye öğretiyoruz. Ya benim gibi esnaf değil yani. Bir taksi şoförü tezgahtar değil. Biz bu dersi felsefeciye veriyoruz. Neymiş? Sübhane'dekiler çok güzelmiş. Kur'an'danmış ve çok iyiymiş. Buyur. Sana çok iyi dualar. İstediğin, ben bunlara bakın ne kadar uğraştığımı da söyleyeyim. Direkt sureleri sırayla aldım. Şimdi açtım Hud'u. Hud'dan sonra Yusuf'u, Yusuf'tan sonra Rad'ı, Rad'dan sonra İbrahim'i. Bakın 11, 12, 13, 14 sureler. 11. sure, 12. sure, 13. sure, 14. sure. Biraz emek versem yani çok daha orijinallerini çıkartabilirsiniz. Bu Kur'an'ı bir metot değil. Allah'tan korkun. Allah'a dinini öğretmeyin. Atalarınızın icat ettiği, dedelerinizin icat ettiği, Kur'an'daki surelerin içinden bir takım ayetleri alıp birbirine birleştirerek Allah'ın size Kur'an'ında vermediği bir sureyi, bir duayı, bir ayetler bütününü icat ederek bir de bunu normal bir şeymiş gibi savunmanız sadece sizin düşünme eksikliğinizden kaynaklanıyor. Buna düşünme eksikliği denir. Düşünemiyorsunuz. Neden biliyor musunuz? Dedenizin dedesi SÜBHANEKE okumuş. Siz Sübhaneke'ye kalem çekemezsiniz.
Dedenizden gördüğünüze kalem çekemezsiniz. Nasıl yapıldığını gördüğünüz halde, nasıl uygulandığını gördüğünüz halde ve bunu getirip de sizin göz kapağınızla retinanın arasına koysam bile siz yine anlamayacaksınız. Gayet de normal. Ben sizin için değil, üçüncü şahıslar için bunu gösteriyorum. Üçüncü şahıslar sizinle bizim aramızdaki farkı anlasınlar. Dinleyenler anlasın. Zaten benim imtihanım için siz bana lazımsınız. Ben sizinle test olacağım. Benden yana sıkıntı yok. Benim anlatmak istediğim üçüncü kişiler. Benim Sübhaneke'nin yanlış bir metot olduğunu anlatmak için verdiğim örneğin kötü olması sizin Sübhaneke'yi savunma gerekçeniz. Peki örneği iyi verirsem haliniz ne oluyor? Buyurun size iyi örnekler. Yazık değil mi? Ne kadar üzücü. İşte bu insanların problemi şu arkadaşlar. Aşırı derecede ısrarcılar. Adam ısrar ile bana yazdı. Cevapladım yazdı. Cevapladım yazdı. Cevapladım yazdı. Ama hiç hakaret etmedi biliyor musunuz? En azından o hakaret etmediğini zannediyor. Bana göre hakaret. Bana göre hakaret, adam hakaret ettiğinin farkında değil. Önemli değil. Ama kardeşim, karşındaki insanı bu kadar bezdirirsen mecburen engellerim. Kendi videosunda adam söylüyor. Diyor ki, dostlarım için söylüyorum. Her yerden diyor beni engelledi. Niye? Çünkü her yerden yazdı. Özelden mesaj, YouTube'dan, Twitter'dan, mesajdan. Adam diyor ki beni her yerden engelledi. Kardeşim, her yerden ısrar edersen mecburen her yerden engellerim. Ama erdemli bir insan der ki ya bu adam benimle konuşmak istemiyor. Daha ben buna ulaşmak için niye uğraşayım demesi lazım. Adam Çay TV'nin WhatsApp'ına bana soru soruyor. Neden? Çünkü her yerden engellediğim için. Ben de adama diyorum ki bak kardeşim seninle sayısız mesajlaştık. Sayısız, onlarca. Kendisi söylüyor zaten. Bunların neticesinde ben sana dedim ki senin sorularının cevabı benim videolarımda var. Kişiye özel hizmetim yok. Senin bana sorduğunu ben kitabını yazdım kardeşim, kitabını yazdım ya. Videolarını yaptım. Hangi sorunun videosu orada yok? Adam daha halen bana diyor ki kabir azabına itirazım var. Ya kabir azabına itirazın varsa sen videonun altına bununla ilgili ne yazıyorsan yine yaz. Ya da yazdır. Ya da kendi videonda söyle. Ama sen benim kitabımda, videolarımda olduğu halde daha halen ısrarla bana soru sorarsan ben de cevabını veriyorum. Adam verdiğim cevabı beğenmiyor.
Ve sırf bu felsefeci yüzünden bu videoyu yapmak zorunda kaldım. Ama elhamdülillah. Kendisine yine teşekkür ederim. Felsefeci, dedektif kardeşim. Allah razı olsun. Senin vesilen ile Sübhaneke'nin nasıl bir şey olduğunu yarım yamalak anlayanlar ya da tam olarak anlamayanlara faydası olacaktır inşallah. Ayrıyeten engeli de kaldırmayacağım. Kaldırmayı da düşünmüyorum. Zaten kendi videom var, kanalım var. Kendi kanalında sen de kendi derdini anlatırsın. Bu da Sübhaneke'nin savunucularına düşünmeleri için bir imkan ve fırsat olsun. Soru şu arkadaşlar. SÜBHANEKE sizce halen okunur mu? Normal mi? Eğer normal ise bu insanlar birileri çıkıp da aynı bu dualardan Kur'an'daki ayetler ile üretmeye devam ederse ne olacak? Mevcut üretilmiş olan dualar birkaç yüz tane daha var. Birisi çıkıp da Kur'an'dan seçme dualar diye bunu alıp da yaparsa ne olur? Bakın şu anda Kur'an'dan seçme dualar kitabı var. Ama ahlaklı. Adam sadece dua olan sureleri almış, ayetleri almış, peş peşe onları koymuş. Kur'an'dan dua. Bu kadar. Ama siz tutup da bir sureden bir ayet, başka sureden başka ayet, bir başka sureden bir tane daha ayet, bunu koyup da ona da böyle hayranlıkla ağzınızın suyu akarak bakarsanız, Allah'ın size yolladığı kitabın size yetmediğini, sizi memnun etmediğini, sizi tatmin etmediğini, Allah'ın size gösterdiği duanın haricinde daha güzel dualar icat edebileceğinizi iddia etmiş oluyorsunuz. Lütfen bunu düşünün ya da siz bilirsiniz düşünmeyin, okumaya devam edin. Selam ve dua edin.